Ve Türkiye Grand Prix'si geri döndü. Socrates ekranlarında belki de en keyifli programımızı bugün çekiyoruz. 9 yıllık hasretin ardından Formula 1 Türkiye Grand Prix'si 13-15 Kasım tarihleri arasında Intercity İstanbul Park'ta koşulacak ve Formula 1 tutkunları, yarış severler Formula 1 heyecanını bir kez daha İstanbul'da yaşayacak. Biz de bu müthiş gelişmenin perde arkasını, neler yaşandığını, bizi nelerin beklediğini Socrates ekranlarında sizinle paylaşmak istedik. Geçtiğimiz seneden bu yana Formula 1 Türkiye Grand Prix ile ilgili pek çok bölüm çektik Socrates ekranlarında bildiğiniz gibi. Yarış neden gitti, İlk yarışta neler yaşandı? Daha geçtiğimiz hafta çok keyifli bir program çekmiştik. Ama bugün gerçekten de Türkiye'deki Formula 1 macerasında Sokrates'teki en keyifli programımızda sizlerle beraberiz. Çünkü yarış geri döndü. Türkiye Grand Prix'si geri döndü. Geçtiğimiz sene bu ekranlarda bütün kalbimle yanılmayı dilerim. Yanıldığım zaman umarım kendi kendimi mort edebilirim. Yanıldığım zaman da bunu büyük mutlulukla çıkıp söylerim demiştim. Gördüğünüz gibi ağzım kulaklarımda. Çünkü Formula 1 Türkiye'ye geri döndü, İstanbul Park'a geri döndü, İstanbul'a geri döndü ve gerçekten de hani her manada kötü geçen 2020 yılı için belki de bize en müjdeli, en keyifli gelen haber oldu Formula 1'in yeniden geri dönmesi. Peki neler yaşandı? Nasıl oldu da Formula 1 geri döndü? Aslında bu kadar düşük ihtimaller varken bu yarışı yeniden nasıl getirebildik Türkiye'ye? Bunlardan bildiğimiz kadarıyla size kısaca bahsetmek istiyorum. Bu arada tabii yayına başlarken söyleyeyim, ben de bu sürpriz habere şehir dışında yakalandım. Onun için Socrates stüdyoları veya hani evdeki ekipmanımdan biraz uzaktayım. Yayın kalitesiyle ilgili alıştığınız kadar yüksek çözünürlük olmayabilir. Onun için affınıza sığınıyorum. Ama bu müjdeli haber için de tabii düzgün alıştığınız standartta program çekmek adına birkaç gün beklemeyi göze alamadık. Çünkü heyecanlıyız, sevinçliyiz, keyifliyiz ve bütün bu gelişmeleri çabucak size paylaşmak istedik. Onun için de bu seferlik kusurumuza bakmayın. Evet, Türkiye Grand Prix'sinin neden gittiğini uzun uzun daha önce konuşmuştuk. Özetlemek gerekirse yarışı yapmak için istenen bedel her geçen sene daha da artıyordu. Bununla beraber yarış yapmak isteyen ülke sayısı çok artmıştı ve arz talep dengesiyle beraber yarışı fonlamanın maliyeti çok arttığı için de son yıllarda biz takvimin dışında kaldık. Buna rağmen özellikle pistin organizatörü, Intercity İstanbul Park Pisti'nin organizatörünün son yıllarda devamlı özellikle yıl sonlarına doğru Formula 1'in takviminin konuşulduğu aylarda yarışı bir şekilde hep gündeme getirdiğini gördük. Basında çok haber çıktı biliyorsunuz. Takip edersiniz. İnternette yazdığınız zaman bile bulabilirsiniz son yıllarda. Fakat iş dönüp dolaşıp tabii yarışı yapmanın bedelinin kimin tarafından nasıl karşılanacağına geliyor ve orada takılıyordu.
Tabii bu yıl 2020 sezonunda 22 yarışlık bir takvim varken ortaya çıkan salgın bütün dünyayı olduğu gibi Formula 1'i de çok temelden ve kökten etkiledi. Ve sezonun ilk yarısındaki Avustralya, Monaco, Hollanda, Vietnam, Kanada, Fransa gibi yarışların ardı ardına iptal olduğunu gördük. Bunun ardından Formula 1 yönetimi Temmuz ayının başından aşağı yukarı Aralık ortasına kadar gidebilecek bir sıkıştırılmış yarım sezonluk takvimin peşine düştü. Bu takvimde de geçtiğimiz yılların aksine hani daha çok para verenin takvime girdiği değil, yarış yapabilenin takvimde yer alabildiği bir durum ortaya çıktı. Yani bir bakıma kartlar yeniden dağıtılmış oldu. Nitekim İngiltere'de, Avusturya'da, sene sonunda Bahreyn'de biz 2 hafta sonra üst üste yarışları takip ediyor duruma geldik. Onun için de yarış yapmak bir maharet haline geldi bu sene. Böylece aslında bizim gibi bazı sürpriz pistlerin yeniden takvime girme veya sıfırdan takvime girme şansı doğdu. Nitekim İtalya'daki Mugello pisti Formula 1'e ilk defa ev sahipliği yapacak. Portekiz'de Portimao ilk defa ev sahipliği yapacak. Nürburgring Almanya yarışı bu sene normalde takvimde yoktu. Takvime girmiş oldu. Ve bizim için de son aylara baktığımızda İstanbul Park'la ilgili hep olumlu haberlerin geldiğini aslında duyduk. Hani Formula 1 yönetimiyle görüşmelerin devam ettiği resmi olarak açıklandı. Ve devamında aslında bu ortamda eğer biz yarışı yapabilirsek bu fonlamayla ilgili büyük problemi aşarak yarışı yeniden Türkiye'ye getirebileceğimiz gibi bir durum ortaya çıktı. Burada da tabii 4 tane aslında parti var yarışın yapılabilmesi için bir şekilde beraber çalışması gereken. Tabii ki Formula 1 yönetimi FOM, işin ticari olarak hakların sahibi. Pistin organizatörü, promotör dediğimiz aslında ticari olarak bütün riskleri üstlenen Intercity İstanbul Park Pist Yönetimi, Uluslararası Otomobil Federasyonu FIA ve tabii ki FIA'nın Türkiye'deki tanıdığı yetkili yerel otorite Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu TOSFED. Şimdi burada finansal konu tabii daha çok FOM'la Intercity İstanbul Park arasında konuşulan bir mevzu ve bu iki önemli organın aslında birbiriyle anlaştığını görüyoruz ki ondan sonrasında iş sportif olarak FIA tarafından onaylanma ve TOSFED tarafından tabii yine Türkiye'de olduğu için onaylanma kısmına geliyor. Ama yapılan açıklamalara baktığımızda ki Salı günü bununla ilgili bir basın toplantısı yapılacağını öğrendik pistte. Ama şu anda bildiğimiz kadarıyla bir isim sponsoru var yarışın ve bu isim sponsoruyla beraber İstanbul Park Pisti Yönetimi promotör yarışın bütün finansal yükünü üstlenmiş vaziyette. Tabii burada normal yıllara göre daha düşük bedellerin ödeneceğini varsayabiliriz. Resmi rakamları bilmiyoruz. Bunlar genelde gizli konular. Çok da açıklanacağını sanmıyorum. Ama neticede İstanbul Park'ta aslında yapılan olumlu hamlelerle beraber Hani o klişe vardır ya, krizi fırsata çevirmek. Krizin fırsata çevrildiği belki de bir dönemi yaşıyoruz. Ve sürpriz bir şekilde Kasım ayının ortasında Formula 1 9 yıl aradan sonra Türkiye'ye geri dönüyor. Emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Çünkü Formula 1 biliyorsunuz otomobil sporunun dünyadaki zirvesi. Çok prestijli, çok izleniyor, çok takip ediliyor, çok büyük bir tanıtım gücü var. Bütün bunların ardından yeniden Türkiye yarışı getirmek hakikaten bu ortamda büyük cesaret işi, zor bir iş. Onun için de emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Tabii müthiş bir reaksiyon var şu anda Formula 1 camiasından İstanbul Park'ın geri dönüşüyle ilgili. Çünkü bizim pist zaten çok sevilen bir pistti teknik olarak, yarışma olanakları açısından baktığımızda, heyecan açısından baktığımızda. Ülkemizin potansiyeli malum, devasa bir nüfusa sahibiz. Otomobil endüstrisi burada çok gelişmiş vaziyette. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde İstanbul gibi bir marka şehrimiz var. Bütün dünyada tanınan, bilinen, sevilen, beğenilen. Pist saat yönünün tersine çok teknik olarak keyifli bir pist. Hala olanaklar olarak 15 sene olmasına rağmen açılmasının ardından modern pistlerden bir tanesi sayılabilir. Bütün bu artıları bir araya getirdiğimizde Türkiye Grand Prix'si için, hani ortaya lezzetli bir yemeğin çıkması için gereken bütün malzemeye sahibiz. Tabii önümüzde çok kısa bir süre var. 80 gün. Oraya geçmeden evvel reaksiyonları tamamlayayım. Hem takımlardan hem pilotlardan çok olumlu tepkiler geldi. Türkiye yarışı ve İstanbul Park'ın ve bizim meşhur 8. virajın takvime geri dönmesiyle ilgili olarak Vettel, Raikkonen, Hamilton ve Perez hariç diğer pilotların burada yarışmadığını görüyoruz. Yani aslında gridin büyük bölümü için burası yeni bir pist olacak. Öte yandan 2011'den bugüne kadar otomobiller tur başına 5-6 saniye hızlandı. Lastikler değişti, hani otomobillerin tasarımı ve çalışma prensipleri değişti. Onun için takıma elindeki eski veriler de çok fazla işe yaramayacak. Yani aslında herkesin yeni bir macera başlıyor gibi diyebilirim. Bir yandan biz daha önceki yıllarda yarışı Mayıs, Haziran veya Ağustos aylarında yaptık genelde. Yani iyi hava şartlarında yaptık. Kasım'da İstanbul Park'ta alışmadığımız kadar soğuk bir ortalama sıcaklıkla beraber belki de yağmur altında bir yarış yapmamız gerekecek. Ama bütün bunları bir araya getirdiğimizde ortaya tabii sportif açıdan soru işaretleri ve bilinmeyenlerle dolu, rekabeti yüksek olabilecek, çekişmesi yüksek olabilecek bir hafta sonu olacak büyük ihtimalle. Zaten İstanbul Park daha önceki yıllarda da özellikle 2010 yarışı gibi çok keyifli yarışlara ev sahipliği yaptı. Organizasyon kısmına da gelelim, kısaca ondan da bahsedelim. Önümüzde yaklaşık 80 günlük bir dönem var ve bu dönemde aslında gerek pist yönetimi gerek Otomobil Sporu Federasyonu tarafında geçtiğimiz dönemin tecrübesi, birikimi ve deneyimiyle beraber Hani süre çok kısa olmasına rağmen ortaya iyi bir işin çıkabileceğini düşünüyorum ben. Açıklanan takvimde pistin homologasyonunun yapılması, yani pistin onaylanması şartıyla diye Türkiye Grand Prix'si gözüküyor. Fakat hani bu konuda da hallolmayacak bir problem olduğunu düşünmüyorum. Kısa bir süre önce ben pisti ziyaret ettiğimde de görmüştüm. Pist aslında işler vaziyette zaten. Yılın büyük bölümünde kullanılabiliyor. Farklı etkinlikler yapılıyor. Bu açıdan baktığımızda Türkiye olarak elimizde büyük bir şans var. Son yıllarda Cumhurbaşkanlığı'nın himayesine alınmıştı yarış. Tıpkı Eylül'de yapılacak olan Dünya Rally Şampiyonası organizasyonu gibi Cumhurbaşkanlığı'nın sahip çıktığı bir etkinlik haline geldi. Ve bunun da tabii tanıtım açısından değeri var. İşin özetinde etkinlikle ilgili sportif olarak bir eksiklik yaşayacağımızı düşünmüyorum. Seyircili mi seyircisiz mi sorusu da çok geliyor. Sokrates ekranlarına ona da kısaca cevap verdim. Tabii ki seyircili yapmayı herkes ister yarışı. Bu sene ilk defa Rusya'da seyircili bir yarış yapılacak. Yarı kapasiteyle 60 bin yerine 30 bin seyirciye bile satıyor Rus organizatörler. Portekiz'de, Portimao pistinde yine seyircili bir yarışın yapılması için çabalar sarf ediliyor. Bizim de tabii ki Türkiye'de yarış seyircili yapmamız çok daha keyifli olur. Ama salgının gidişatı tabii ki bu konuda çok belirgin olacak. Önemli olan hakikaten herkesin önce sağlıklı olması. Devamında tribünleri biz yarı kapasiteyle bile açsak neredeyse 125 bin seyirci kapasitesi var İstanbul Park'ın. 60 bin civarında seyirciyi oraya getirme şansımız var. O açıdan da hani gene makul bir seyirci kitlesiyle yarışı yapabiliriz. Ama her durumda seyircili veya seyircisiz Türkiye için gerçekten büyük bir fırsat doğmuş vaziyette. Önümüzdeki yıllarda kalıcı olarak takvimde yer almak istiyorsak da yine elimize iyi bir şans geldi ve bu şansı iyi kullanmak, yarışı gerçekten layıkıyla organize etmek durumundayız. Bu konuda büyük bir şüphem olmadığını tekrar bir söylemem lazım. Ama toparlarsak Türkiye'ye Formula 1'in geri gelmesi gerçekten çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir keyif, çok büyük bir gurur ve ülkemiz adına büyük bir şans. Neticede Türkiye Grand Prix'si, Türkiye'nin adını taşıyan bir organizasyon var karşımızda. Ve bunu da dediğim gibi geçtiğimiz dönemdeki kadar başarılı şekilde yaparsak önümüzdeki dönemde de takvimde belki de kalıcı şekilde yer alabilmek adına elimizi biraz daha kuvvetlendirebiliriz. Her durumda gerçekten hayırlı olsun ülkemiz için, tüm spor kamuoyu için, spor severler için Formula 1'i yeniden İstanbul'da gelmek büyük mutluluk olacak. Umuyorum kalıcı olur. Gelecek senelerde de yine Formula 1 eski dönemde olduğu gibi kazanmış vaziyette yolumuza devam ederiz. Ancak her durumda tekrar söyleyelim, emeğe geçen herkese teşekkür etmek lazım. Çünkü söylemesi kolay, yapması çok zor bir iş Formula 1 Grand Prix'sini organize etmek. Hayırlı uğurlu olsun. Tadını çıkaralım hep beraber. Bir kez daha bu tarihin en hızlı otomobillerini İstanbul'da izlemek çok keyifli olacak. Biz de Sokrates ekranlarında yarış tabii yaklaştıkça özel içeriklerde sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Bugünlük bu kadar. Ben de çok heyecanlıyım, çok keyifliyim.
Hani elimden geldiği kadar kısa süre içerisinde size neler olup bittiğini aktarmaya çalıştım. Sokrates'te Formula 1 keyfine İstanbul Park'a doğru geri sayarken, Türkiye Grand Prix'sine doğru geri sayarken beraber devam edeceğiz. Hoşça kalın ve Sokrates ekranlarından ayrılmayın.